Merhabalar. Bu akşam çocuklarımız adına düzenlenen gecemize Sayın Lami Uyar Beyefendi de konuk oldu. Kendisine desteğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Lami Bey, hoş geldiniz. Bu geceyle alakalı kısaca duygularınızı alabilir miyiz sizin?
Şimdi ben birçok sosyal yardım kuruluşlarına yaptığım katkılardan dolayı birçok ödüller aldım. Bu gece de sizin Fark Et Otizm Derneği olarak, başkanı olarak davetinizin üzerine geldim. Çok mutluyum yine çocuklarımızın yanında olduğumuz için. Size de bu desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederiz.
Lami Bey, bilindiği üzere 2022'yi uğurluyoruz. İnşallah 2023'e umutlarla gireceğiz. Tabii ki her şeyden önce sağlık diliyoruz başta çocuklar olmak üzere hepimize. Yeni yılla alakalı bir mesajınız var mı?
2023'te herkese sağlık, huzur, mutluluk, savaşsız bir yıl diliyorum. Güzel bir yıl diliyorum. Özellikle çocuklarımıza da sağlık, huzur diliyorum. Herkese mutluluklar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ne diyoruz? Erken farkındalık hayat kurtarır.
Hayat kurtarır, fark yaratır, fark et.
Lami Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Verdiği destekten dolayı otizmli evlatlarımız, derneğimiz ve tabii ki değerli ailelerimiz adına.
Otizm Farkındalık Onur Ödülü iş dünyasıyla devam ediyor ve Sayın Lami Uyar Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu özel gecede onur ödülüne layık görülmek benim adıma çok gurur verici. Layık gören herkese teşekkür ederim. Özellikle Azra Hanım, size çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Hearts worth falling for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm.